Sürekli kameralar önünde gördüğümüz ünlü isimlerin değişimine bazen canlı canlı tanıklık ediyoruz. Ancak bazıları var ki kariyerlerinin çok başında bıçak altına yattığı için bu değişimi görmemiz mümkün olmuyor. İşte estetikli halleriyle herkesi şaşırtan ünlüler. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Ebru Yaşar. Türk pop arabesk müziğinin sevilen isimlerinden Ebru Yaşar yıllar içinde en çok değişen ünlüler arasında yer alıyor. Ünlü sanatçının eski halini görenler tanımakta zorlandı. Ebru Yaşar sesi kadar güzelliğiyle de dikkat çekmeye devam ediyor. Ünlü şarkıcının eski halini görenler ise gözlerine inanamadı. Çok sayıda estetik operasyon geçiren Ebru Yaşar'ı gören tepeden tırnağa değişmiş yorumları yaptı. İrem Derici, katıldığı bir televizyon programında gelen soru üzerine estetiğe ne kadar ödediğini açıkladı. Şarkıcı burun estetiklerine otuz bin T L, göğüs estetiğine ise dört bin avro ödediğini açıklamıştı. İrem Derici daha önce de küçük yaşlarda burun estetiği yaptırmak istediğini ve ailesinden izin alamadığını anlatmış ve burun estetiği yaptırabilmek için duvara kafa atıp burnunu kırdığını da itiraf etmişti. Fakat o ameliyatı da beğenmeyerek daha sonra ikinci kez burnundan estetik ameliyatı olmuştu. Türkan Şoray. Güzelliği ile Türk sinemasına damga vuran Türkan Şoray uzun yıllar doğal güzel olarak anılmıştı. Ancak yıllar sonra aslında Şoray'ın kariyerinin henüz çok başında iken dudaklarını kalınlaştırdığı ve burnunu yaptırdığı ortaya çıktı. Bu aslında birçok insanın başından kaynar sular dökülmesine neden oldu. Çünkü Şoray'ın doğal güzel olduğunu düşünen birçok insan bunun gerçek olmaması karşısında bir hayli şaşırdı. Almeda Abazi. on üç Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında Arnavutluk'ta dünyaya gelen Abazi şov dünyasının en güzel kadınları arasında gösteriliyor. Kainat Güzellik Yarışması'nda kraliçe seçilen Arnavut güzelin estetiksiz fotoğraflarını görenler şaşırıyor. Abazi'nin eski görüntülerinde kemerli burnu ve kilolu hali dikkat çekiyor. Ünlü model kraliçe seçildikten sonra burnunu küçültüp fazla kilolarından kurtulup kendisini yeniden yarattı. Ebru Gündeş. Sahneye ilk çıktığı günden bu yana epey değişen ünlülerden birisi de Ebru Gündeş'tir. Hem zamana hem de modaya uygun estetik operasyonlar geçiren Gündeş'in eski ve yeni fotoğrafları bir araya geldiğinde evrimsel değişime hepimiz şahit oluyoruz. Estetiğe dişlerinden başlayan güzel şarkıcı zaman içinde kaşları, yanakları ve çenesi içinde farklı operasyonlar geçirmesiyle estetikli ünlüler kervanına adını yazdırdı. Ebru Şallı. Güzelliğiyle herkesi mest eden Ebru Şallı estetik iddialarıyla gündemden düşmek bilmiyor. Sık sık estetikleriyle eleştirilerin hedefinde olan Ebru Şallı, katıldığı bir davet sonrası muhabirlerin sorularını cevapladı. Hiç estetik yaptırmadığını dile getiren Ebru Şallı'nın sözleri gündeme bomba gibi düştü. Ünlü mankenin eski fotoğrafları sosyal medyada gündem oldu. Farkı görenlerin ağzı açık kaldı.
Ekranda çıkan bağlantılara tıklayarak diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.